Efendim, herkese mutlu bir gün diliyorum. Bugün Romanya'dayız. Böyle güneşin de hafif hafif batmaya başladığı, akşamın olduğu bir günde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşamaktayım. Sevgili dostlar, bugün şöyle bir konumuz var belirtmek istediğim. Biliyorsunuz malum havalar ısınmaya başladı. Yaz geliyor artık ve şu şekilde size bir şey göstereceğim. Bunun fiyatı 20 lira. 20 lira. Evet. Bu da karton bardak. Hani yurt dışına çıktığımızda benzinliklerden veya kafelerden kahve alıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ormanlar, doğa evrensel bir mirastır. Hani evrensel miras ne demek? Tüm insanlık için geleceğe yönelik ve insanlığın devamını sağlamak üzere toprak ananın bize sunduğu o mübarek, o güzel meyveler, bitkiler, ağaçlar bunlardır yani. Biz hani sigaraları camdan böyle atıyoruz ya yolda giderken. Bir ormanı yakmak sadece ağacı yakmak değil sevgili dostlar. Ve ormanın içerisinde yaşayan binlerce bitki örtüsü, binlerce hayvan veya insan diyelim, çiftlikleri olan insanlar da var. Bunları yapmayalım arkadaşlar. Büyük yangınlar küçücük bir kıvılcımla başlar. Bunları yapmayalım. Bunun yerine şu kül tablalarını kullanalım. Sigara izmaritlerini yanarken dışarı atmayalım. Veya gittiğimiz ülkelerde bu çöplerinizi, pet şişelerinizi sağa sola atıyorsunuz ya. Arkadaşlar, uluslararası çalışırken bizim atladığımız bir nokta var. Biz bayrak taşıyıcısıyız. Ülkemizin bayrağını taşıyoruz. Bir yerde konakladığımız zaman 24 saat, 45 saat beklediğimiz zaman sağa solu kirlettiğimizde biz oradan gittikten sonra bu petleri, bu attığımız çöplerin üzerindeki Türkçe yazıyı okuyanlar arkamızdan sövmesin diye bunları herkesin arabasında bulunan poşetlere koyup çöpe atabiliriz arkadaşlar. Bunları yapmalıyız. Yani doğayı kirleterek bir yere gelemeyiz veya gittiğimiz ülkelerde ben bu ülkeyi sevmiyorum veya bu ülkenin vatandaşlarını sevmiyorum. Böyle bir saçmalık olamaz arkadaşlar. Ülkeyi sevmiyorum diye ülkeyi kirletmenin bir mantığı yok. Artı bizim bayrağımızın arkasından da bizim şahsımıza, uyruğumuza küfür ettirmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Biz ne kadar düzenli olursak, hani evrende kelebek etkisi diye bir şey vardır. Çok küçük adımlarla çok büyük adımlar yaratabilirsiniz veya çok küçük adımlarla çok büyük yolculuklara çıkabilirsiniz. Çok küçük bir iyilik hareketiyle çok büyük bir iyiliğin başlangıcına vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak çok zor olmamalı ve bizler de toprak anaya, doğaya saygılı olmak zorundayız. Onu sevmek ve onu yaşatmak zorundayız ki gelecek nesillerde bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız da bu ormanların, denizlerin, doğanın güzelliğinden istifade edebilsinler. Görüyorsunuz zaten küresel güçler ormanları bitirmenin peşinde. Biz de insanlık olarak ormanları yaşatmanın peşinde olmamız gerekiyor. Farkında mısınız? Ne diyor şair? Doğayla savaş içindeyiz. Kazanırsak kaybedeceğiz.
İnsanlığın sonu da bu şekilde geliyor. Ve her zaman söylediğim gibi sizler de hayatınızda iki tip insan barındırın. Biri iyi olsun, biri kötü olsun. Ama siz her zaman iyi insanlardan yana olun. Seviyorum sizleri. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Romanya'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.